Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. 69 part 2 çıktı. Bakalım ne oluyor? Evet. Aa, buradan çıktık. Bakalım gerçekten ne oluyor? Zaten kameraman yok ediyor. Aa, bunlara upgrade veriyorlar. Ha, süper. Bunlara upgrade veriyorlar dostum. Aa, çekirdeğini yaptı. Evet. Neden hayır dediler ki? Anlamadı ki benim çekirdeğimi neden iyi yapmadınız? Aa, kameramanlar kendine bir şeyler takmış. Dostum. Bu ne ki dostum? O saldırı. Bitti dostum. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostum.